Başlamıyor.
Bizi ben polis.
Evet sayın seyirciler, hepinize iyi akşamlar. Show Haber'den. Şu anda ibret göreceksiniz. İbret alacağınız görüntülerle karşınızdayız. İki arkadaş kendileri homo oluyor. E, Türkiye'de evlenemedikleri için Hollanda'ya gitmek için para biriktiriyorlar ve bir göz odada yaşıyorlar. Onların dramını izleyeceğiz. Gelin benimle. Evet, bu müstehcen olayın yaşandığı ev tek göz oda burası. Komşuları ve ev sahipleri e, Erdal Bey'le konuşacağız şimdi.
Buyurun. Bir daha başlat, bir de müziği başlat.
Evet Erdal Bey, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bunlar anasız babasız büyüyen gençler. Bir yıldır böyle tek başlarına kalmaktadırlar. Ve geçenlerde ne gördük? Evet, beş ayaklı erkek geliyorlar.
Ne diyorsunuz? Gerçekten mi?
Çok çok şüphelendik biz. Çıktık eve, bir de ne görelim, aynı yataktalar.
Allah Allah.
Ondan sonra ben size haber vermek istedim. Ee, buyurun ortada.
Çek abi, ibret tablosunu çek.
Bunlar gay
Gencecik evlatlarımız, bu vatanın evlatları iki üç kuruş için ne hale düşüyor? Çek abi. Bu insanlara yazık değil mi? Ananız babanız sizi neye yetiştirdi lan? Sal doğru doğru sokağa mı atıyorlar size ananız babanız?
gaymışlar ya.
Odanın görüntülerini çekiyor.
Şimdi de odanın görüntüleri.
Burada ağlamış burada diyor.
Evet sayın seyirciler. Bu, bu kişinin adı ne? Öğrenebilir miyiz?
Burak Aydın. İsim vermek istemiyorum ama.
Diğeri daha iri yarı olan.
Volkan Arslan.
Bu bunlar e, bir yudum ek, bir lokma ekmek ve bir yudum suyla yaşıyorlarmış.
Koyu Beşiktaşlı.
Doğru mu?
Evet, doğrudur. İşte o yüzden bu duruma düştüler. Yoksa bunlar çok iyi çocuklardır. Yani sonuç ortada. Daha bir şey diyemiyorum.
Evet sayın seyirciler, kelimelerin anlamsız kaldığı, sözlerin kifayetsiz olduğu, hislerin de yok olduğu nokta bu noktadır. Hepinize iyi akşamlar diler. Çocuklarınıza sahip çıkın derim. Show Haber, İstanbul, Karadeniz Mahallesi. Ben Fatih Mehmet Öztürk. Hepinizi çok seviyorum. Kameramanım Haldun NASA'da teşekkürler.
Güzel güzel muhteşem. Sen varsan güzel ha. Evet. Elinizi altta gösterir misiniz? Biraz yukarı çıkıp montaj yapalım. Yukarı yukarı.
Çek gerçekten.